Cümleten selamun aleyküm dostlar. Bugün yıkamacı Adem abiden kısa bir bilgi.
Şimdi bu Akıncılar serisi bizim. Bunu ben kupaya uçuracağım Dünya Kupası'na. Kanat bekliyoruz. Bir kuş nereden atıyor, ne kadar mesafe yapıyor hep beraber göreceğiz.
Abi bu mesela yavrulukta kuşun tüye giriyor ya. Bu kuş tüye girdikten sonra hani süreç nasıl oluyor?
Uçurmayacağım. Süreç bunları eğer kanatlarını keser kanadını alırsan kanatları zayıf gelir, kuşlar oyun yapmaz.
Yani kesmek doğru bir şey değil.
Ya keseceksin ama kendisi atacak kanatlarını.
Ha, kendisi atması lazım. Sen çekmeyeceksin.
Sen çekmeyeceksin. Çektiğin zaman da kanatlar zayıf geliyor, performansında düşüklük oluyor. Mesela bak bu kuş 2,5 aydır, 3 aydır uçmuyor. Bak kendisi attı kanatlarını.
Vay maşallah. Kaç yaşında bu kuş şu an?
Bu kuş şu anda 1,5 yaşında falan. Daha eş görmedi.
Ha. Ha maşallah.
Yani erkeklerden de ayrı tutuyorum eşe girmesin diye. Ama kuşumuz hazır.
Yani Akıncılar serisi senin en meşhur serin.
Evet. Şeyde de, Facebook'ta da şeyde de videolarımız var. Akıncılar serisi bozlardan geliyorum mesela. Bozların şu boz, uçurduğum bozların torunları bunlar.
Tamam.
Yani TikTok'ta da videolarımız var. Oradan da bakabilirler.
Aynen TikTok'ta
Boz dumanlar.
aynen yıkamacı Adem abi dedim mi?
Bak şurada onlar, bunlar en alt yavrular.
Gelelim abi. Evet şimdi sağlam öyle kümeslerine gelelim. Hay maşallah.
Şimdi onların bak abicim bu kuşlar bak biz hiç kanatlarını kendim hiç ellemedim. Hepsi kendi attı. Bak bu ekeleş bunlar hiç uçmadı.
Hay maşallah. Yani şimdi uçurup atmaca vermektense.
Yok yok. Yok. Mesela bak benim meşhur kanatlarım var.
Hay maşallah zalimin oğlu.
Benim meşhur kırkanatım. Demek ki kırkanatın da anası. Gökmenek'ti. Ya bu kuşun adı, bunu da uçurmuyorum.
Yani illa ki şimdi elindeki kuş kaybetmeni.
Yok yok kuş çok. Kuşa sıkıntı yok. Bunların hepsinden en az 15'er tane var bende.
Hem burası iş yerin hem de senin.
Tabii hem ticaret hem iş.
Aynen öyle. Hay maşallah. Şöyle kümeslerini de göstereyim. Maşallah. Uçum yerin.
Damızlıklarımızın bir kısmı da dernekte.
He. Hangi dernek abi?
Ercan abinin orada kuşlarımız.
Ha, İvedik'teki.
İvedik'te.
Hay maşallah.
Daha isteyen daha boz kızıllarımız var, onlar farklı. Sakallarımız.
Erdem. Şöyle bak. Burada da boz sakallarımız, paslarımız var.
Evet. Oo, kümes üstü.
Heh.
Ayrı bir kümes. Hay maşallah. Şöyle gösterelim. Çok güzel.
Bunlar eke.
Kümesler 10 numara maşallah.
Bunlar bu sezonun ilk yavruları. Bunlar da zaten bu sene çok yavru aldık. 5. yaz, 6. yaz yavru aldık.
Aynen öyle.